Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce sonunda Neslihan Selen'in hain olduğunu öğrendi diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Sizlere daha önceki analizlerimde söylediğim gibi Neslihan Selen'in hain olduğunu öğrendi ve Neslihan bu süreçte ne yapacağını bilemedi. Dizimizin yeni bölümünde Altay da gerçeklerle yüzleşecek ve ardından Altay zor bir kararın eşiğine gelecek. Ben Selen'in teşkilat ekibine yardımcı olacağını ve kraliçeye ulaşma sürecinde Selen'in teşkilat ekibinin yanında olacağını düşünüyorum. Bu süreçte Selen büyük bir tehlikenin ortasında kalacaktır. Ancak Altay kardeşini yalnız bırakmayacaktır. Öte yandan Altay bir yandan Ejder'in peşindeyken Korkut ise Altay'ın Ejder'e ulaşmaması için elinden geleni yapmaya devam edecek. Ben dizimizin yeni bölümünde Altay'la Korkut'un karşı karşıya geleceğini ve bu ikilinin tanışmasını sonunda göreceğimizi düşünüyorum. Altay ve Korkut bir süre daha birbirlerine karşı olacaklar. Ancak sonrasında ikilinin birlikte planlarını göreceğiz ve Altay'la Korkut'un birlikte gerçekleştireceği operasyonlar nefesleri kesecek. Ben hem bu ejder mevzusunun hem de kraliçe mevzusunun çok uzun sürmeyeceğini ve çok geçmeden bu ikilinin vedasını göreceğimizi, ardından masanın dağılacağını düşünüyorum. Sonrasında teşkilat ekibi daha azılı düşmanlarla karşı karşıya gelecek ve bu süreçte Albay Nazım karakteri de dizimize dahil olacak. Teşkilat ekibi daha azılı düşmanlarla karşı karşıya gelirken Albay Nazım ise bu süreçte teşkilat ekibinin yanında olup onlara yol gösterecek. Çünkü daha önce Altay, Albay Nazım'la ilgili verdiği bilgilerde onun ne kadar korkusuz, ne kadar akıllı, ne kadar da cesur bir karakter olduğunu Neslihan'a söylemişti. Ben bundan dolayı Albay Nazım'ın teşkilata büyük yararının olacağını ve hem operasyonlarda yer alacağını hem de teşkilat ekibini yönlendireceğini düşünüyorum. Ayrıca Neslihan ve Albay Nazım sahnelerinde de duygulandırıcı anlarla karşı karşıya kalacağız. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.